Daha önce zaten geldiğimde de konuştuk bunu. Bir bahçe almıştık işte. Şimdi bu pandemiyle de yerleşme fırsatı oldu. O yüzden benim için çok doldu. Hepsini yazdım ve hepsini şimdi geçirmeye çalışacağım. Burada toprağımız çok güzel, çok verimli. Yani bunların hepsini yapmam lazım. O yüzden çok dolu dolu geçti. Çok şey öğrendim. Keyifle böyle şimdi hepsinin üstünden geçeceğim. Teşekkür ediyorum. Yani emeğin mükemmel ya. Yani sana yetişmek imkansız. Ben hep şey diyorum eşimle falan konuşurken. Diyorum gençler Acun'a hayran. <laughs> Ben şey hayran.
<laughs> Bayağı şey oldu canım bu da.
Yani
<laughs>
Ağzınıza sağlık Şerife Hanım. Süper. Yani bu aslında hani doğadaki yerimizi anlamaya bir başlangıç, hani bir ufak bir parçası aslında. Daha öğreneceğimiz çok şey var. Yani gerçekten kendimizi insan olarak nerede konumlandıracağız, ne yapacağız, doğayı anlamak, oradaki yerimizi bilmek. Siz de hani her şeyiyle, her yönüyle bunu kapsıyorsunuz zaten. Dediğim gibi bu birikiminizin ancak küçücük bir parçası. Umarım diğer şeylerden de faydalanırız.
Yani ben böyle bir sistemin içinde, ekolojik sistemin içinde kendimi uzun süre bulunduruyorum. Yani her zamanki gibi dolu dolu bilgi edindik. Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok dolu dolu geçen bir atölye çalışması oldu. Kendime bir sürü ev ödevi çıkarttım. Bir sürü not aldım. Bilmediğim kavramlar, bir sürü dönüşüm öğrendim sizden. Çok teşekkür ederim. Çok doluydu. Ağzınıza sağlık.
Ben şimdi Bodrum'a daha yeni taşındım. 2 çocuk, 2 kedi, bir köpek falan. Ve hayalim böyle bir yerleşke kurmak tabii ki. Ve benim de yapısal olarak böyle hemen olsun istiyorum, her şey olsun istiyorum. Ve şimdi yani birçok yaptığım şeyi kafamda toparladım bile. Zaten çöp olayıyla beni bitirdin <laughs> Şerife. Yani zaten oradan başlasam bile bayağı bir şey toparlanmış oluyor. Şey gibi şimdi ben öğrenmenin 3 prensibini öğretiyorum yoga eğitimlerinde. Bunun ilki hocayı yargısızca dinlemek, çocuk zihniyle tamamen merakla dinlemek. İkincisi sorgu sual, kafanda merak ettiklerini ve nasıl oluru sormak. Üçüncüsü de zaten bütün aldığım bu bilgiyi bütün hücrelerine sindirmek, yani zaman. O yüzden bence bütün verdiğin bilgiler bu anlamda çok değerli ve çok keyifli ve bütün desteklerin için de sonradan da dışarıdan da destekliyorsun. Çok çok teşekkür ederim.